Rota. Yaktın beni narınla, yakma ayrılığınla. Ayrılığın böylesi gelir miydi hiç akla Bir kor ateş bağrımda, yoksun çünkü yanımda. Baykuş çoktan tünemiş senin konduğun dala. Okyanuslar aşılmaz bindiğin bu salınla. Ne yelken var ne dümen, bir de bozuk pusula. Hangi rüzgar alacak, götürecek sahile? Nasıl boğuşacaksın dev gibi dalgalarla? Neden, nasıl, ne için çıkmıştık biz bu yola? Ulaşmadan hedefe vermeyecektik mola. İdealler güzeldi, gerçek bizi yakmadan. Hedefe varılmazmış frensiz arabayla. Yolun kaderi dedik ama tedbir almadık. Kader diyoruz şimdi, kendimizi kandırdık. Frensiz ve dümensiz gidilmezmiş bu yolda. Virajlı buzlu yolda neden tam gaza bastık? Rotamızı şaşırdık ilk viraj geldiğinde. Fincancı katırları tepindi üstümüzde. Gemisini kurtaran hayat devam ediyor. Modunda bir hayatta sımsıcacık evinde. Sana gelince kader, sık dişini bitecek. Biraz daha sabretsen bahar yine gelecek. Ölçülemeyen sistem kontrolsüz bir güçle garip çile çekerken kimler hesap verecek? Her şey güzel doğruysa nedir öyleyse sorun? Sistemin suçu yok mu? Şahıslarda mı sorun? Hani tedbir teyakkuz unutmuşuk mu yoksa? Cenaze namazını kılın şimdi siz buyurun. Kaderin cilvesi bu desek kime ne fayda? Huzuru kim getirecek? Ateş var yuvalarda. Zalimin kucağında verdiğimizde mola. Kalan sağlar bizimdir, dökülenler elveda. Haftada bir sohbetle biraz da muavenet. Bitecek mi sandınız yaşadığım eziyet? Gülebiliyorsan sen, uyuyabiliyorsan, umurunda bile değil, bence bu değil hizmet.
Dahası var aslında, yazsam kimin umrunda? Yıkılmış bunca hayat, bir ideal uğrunda. Sorguladık mı biraz, bizde bir kusur var mı? Gözümüzü mü yumduk virajlı buzlu yolda? Sonra süreç mi dedik yaşanan olaylara? Tırnak mesafesini koyduk mu kulaklara? Bitti bitiyor dedik, sürdürülemez derken, göremedik ateşi düşerken yuvalara. Abim hani nerede? Karısının koynunda. Çocukları nerede? Yatıyor odasında. Ya Yusuf'um nerede? Saray gibi hücrede. Anladığım adalet yok. Vardır herhal ukbada. Kızdın değil mi bana? Evet, doğrusu ben de. Kızsan kime ne fayda? Huzur kaldı mazide. Ne güzeldi düzenim. Göze mi geldik yoksa? Kaderi mi suçlasam? Suçun hepsi mi bende? Canımı sıktın diyen sesini duyuyorum. Hali pür melalimin bencesidir bu yorum. İşine gelmediyse fezeyandır deyip geç. Anam beni doğurmuş, ben hiç istemiyordum. Bana name okuma, huzurumu ver yeter. İdealleri boş ver, söyle nedir gerçekler. Derse eğer kardeşin, var mı buna bir sözün? Boş ver kafana takma, sen bahardan haber ver. Cuman mübarek olsun, tükenmesin ümitler.